Evet arkadaşlar, dün saçımı kestirdim. Saçım böyle arkadaşlar. Biraz kel kaldık ama. Babam kesti arkadaşlar. Berber vallahi gitmedik berbere. Gitsek yani böyle olmaz saç. Babam Amerika saçı yaptıracaktı ama makas yok arkadaşlar. Bir de babam Mehmet yani berberci değil arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar Amerikan tıraşı yapamadı. Annem de gitti kel yaptır, kel yaptı, kel yaptı arkadaşlar. Babam hiç beceremedi arkadaşlar. Şuralarımı kesti arkadaşlar. Ben biraz arkadaşlar yani biraz beğendim mi? Yani babamın saç kesimini beğenmedim ama arkadaşlar yani herkes arkadaşlar saç çok güzel, saç çok, çok güzel yazmış bizim akrabalardan. İşte teyzelerim hep arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel. Bazıları Şahin'e ne yaptınız yazmış. Kel yaptı Şahin'e yazdı annem de. Böyle arkadaşlar saçım böyle. Ama arkadaşlar babam dedi ki bir haftaya kadar uzar yani. Bir de arkadaşlar benim saçım çok uzun olduğu için hemen uzar arkadaşlar. Zaten okullar bir ay tatil olduğu için rahatız. Zaten koronavirüs var arkadaşlar. Nereye çıkıyoruz? Eskiden Şükrü ile hep top oynadık arkadaşlar. Şimdi oynayamıyoruz. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Koronavirüs sebebiyle. Şimdi babam benim izin vermiyor arkadaşlar. Yani yalvarıyorum babam aşağı inebilir miyim diyorum. Oğlum sayfalama inemezsin diyor babam da. Bazen dama çıkıyoruz arkadaşlar. Yani dama çıkıyor annem sıkıldığım için. Arkadaşlar. Damda da yani arkadaşlar çok bir şey yok arkadaşlar. Dam sıradan bir yer arkadaşlar. Teras yani. Türkçe sözlük anlamında teras yani arkadaşlar. Bir de arkadaşlar 2 gün önce öyle bir rüzgar çıktı ki arkadaşlar. Yani arkadaşlar sanırsınız bina yıkılacak. Halkın geldiğinde de böyle bir rüzgar yaşandı İskenderun'da arkadaşlar. Bir rüzgar vardı ki arkadaşlar.
Sanki ağaç devrilecek. Çatı arkadaşlar yıkılacaktır arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeceğim. 2 gündür video atamadım. Atamadım yani arkadaşlar. Sebebi niçin biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar aslında video çekiyordum arkadaşlar. Yapmama challenge. Hatta babam hatta tabletten çekiyordum arkadaşlar. Vazgeçtim saçma oldu diye herkes dislike atar diye çekmedim arkadaşlar. Annemin telefonundan ne video saçı oldu yani saçaladım videoyu. Öyle kararsız kalınca da sildim arkadaşlar. Öyle arkadaşlar, sonra o gün oldu aynı şekilde çekemedim arkadaşlar yani. Yani videoyu karar veremedim arkadaşlar. Sonra video saçma olur kimse beğenmez diye de sildim arkadaşlar. Ne yapayım? Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Alkın belki gelebilir arkadaşlar. 3 hafta veya 2 hafta. Sürpriz olabilir arkadaşlar. Bazen onlar bize sürpriz yapıyor. Geliyor hatta ben okuldayken annem bana söylüyor gelebilirler yani diyor. Ben de biraz seviniyorum, biraz düşünüyorum acaba annem bize bakabilecek mi diye. Annem de onun peşinden koşturuyor Alkın'ın. Bir kere arkadaşlar Alkın bize geldi arkadaşlar. <laughs> Şeye çıktık, mutfağa gittik arkadaşlar. Mutfağın taşına çıktık yani zeminin arkadaşlar. Valla savaşı yaptık. En sonunda benim bardak kırıldı arkadaşlar. Sonra da arkadaşlar annem de oğlum bir şey olmaz ama sizin yaramazlığınız dedi. Öyle arkadaşlar yani. Harbiden bizim yaramazlıklar yani arkadaşlar. Biraz yaramaz olabiliyoruz. Hatta dedem valla Alkın'ın sesinden valla arkadaşlar kalamıyor yani arkadaşlar. Beni seviyor ama aslında Alkın'ı da seviyor ama Alkın yaramaz olunca biraz sevmiyor yani arkadaşlar. Sonuçta yaşlı birey. Yani yaşlı biri arkadaşlar. Kafası belki sese kulak veremiyor bilir arkadaşlar. O kaç yaşında, biz kaç yaşındayız arkadaşlar? Dedem 70 yaşında arkadaşlar. Ben 11 yaşındayım. Alkın da herhalde 9 yaşında arkadaşlar. 9-10 yaşında. Tam Bilmiyorum arkadaşlar. Belki 10, herhalde 10 yaşındadır. Ben 11 yaşındaysam 11 yaşındaydım. Çünkü farklılıklarımız hep aynı arkadaşlar. Mesela biz İskenderun'da benim İskenderun'da okulum arkadaşlar 4C arkadaşlar. 4. sınıfım. Algının da öyle 4C. Yani farklılıklar hiç değişmez arkadaşlar. Arkadaşlar benden bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Like atmayı unutma dostum. Arkadaşlar bu arada balkonu gösterim. Şöyle arkadaşlar. Biz böyle yerde yaşıyoruz. Böyle park gözümüzün dibinde. Marketimiz de var. Aslında gözümüz gibi arkadaşlar. Bu arada gözüküyor mu arkadaşlar? Bir bakayım gözüküyor mu? Galiba gözüküyor arkadaşlar. Gözükmüyorsa da kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü ben benim yüzüme aldım kamerayı. O yüzden arkadaşlar böyle gösterebiliyorum. Kimse yok arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmuyorsunuz her zamanki gibi. Görüşürüz. Bye bye.